Merhaba arkadaşlar. New Holland firmasının bir diğer teknolojik makinesini bugün sizlere anlatacağız. Merhaba hocam.
Merhabalar tekrardan.
Makineden biraz bize bahseder misiniz?
Evet, bu makina benim en çok sevdiğim makinelerden biri. TİKA. Yani tarımsal insansız kara aracı. New Holland firması artık bunun üzerine çalışmaya başlamış.
Evet.
Bu çok sevindirici bir durum. Bizim de artık ileride derslerde göstereceğimiz makineler bunlar. Şimdi bu TİKA arazide ilaçlama üzerine tasarlanmış. Yapmış olduğu çıkış sonrası daha bitkiler çok büyümeden üzerinde gezerek yabancı otlarla mücadele ediyor. Görüntü işleme sayesinde sadece yabancı ota püskürtme yapıyor. Bitki herhangi bir püskürtme yapmadığı için yine ilaçtan ve sudan tasarruf sağlıyorsunuz. Onun dışında şu an kumanda kontrolüyle herhangi bir arazide çalışabilirsiniz. Paletli olmasının bir avantajı da zorlu arazi şartlarında yine rahatlıkla çalışabiliyor. Onun dışında ne söyleyebilirim? Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 2, 4, 6, 8 adet nozzle'ı var. Bu nozzle'lar sayesinde tespit ettiği alana sadece ilaçlama yapıyor. Yani her nozzle aynı anda da çalışmıyor. Şerit takip yapıyor. Dolayısıyla arazide örneğin marul bitkisi üzerinde bir ilaçlama yapacaksınız. Marul bitkisi sıra üzerine geldiği zaman tamamıyla marul bitkisini takip ederek ilaçlama yapan bir tarımsal insansız kara aracı TİKA.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.